Evet arkadaşlar, bugün asla olmaması gereken bir şey oldu. Ve arkadaşım benim hesabıma girdi. Bu avatar ne? Lütfen sadece böyle şeyler olsun. Lütfen petlerimi çok merak ediyorum. Lütfen petlerimi... Bu ne? Ben de diyorum benim daha çok param yok mu? Paramı harcamış, mal mal şeyler almış. Bir dakika, şöyle hemen bir baştan kontrol ediyorum. Bir dakika. 1, 2, 3. Mesela bir tane konfeti tavşanımı uğurlamış. 1, 2, 3, 4. Tamam, 4 tane vardı. 2 tane binek ekmek kedim vardı. Bir tanesini yollamış. Uğurlamış. Ay. Neon Doğanlarım bir tane binek vardı sanki. Onu uğurlamış. Bir tane bebek kardan dostum vardı. Onu uğurlamış. Bu ne? Bu ne? Abonelerim mal. Beni sinir ediyor. Ve bu yüzden yapmış. Binek paylaşımcıcığım nerede? Kendisine mi attı, uğurladı mı? Umarım kendisine atmıştır. Pinkay'ın mal anası. Bir Pinkay bu da. Pinkay'ın mal anası. Aa, terbiyesiz. <laughs> Mal meloda. Ben bunları nasıl değiştireyim şimdi? Hı? Kime göstereyim? Merhaba benim Mal Melody diye bir petim vardı. Onu şey yapabilir misiniz? Ben binek paylaşımcı ayıcığımı istiyorum. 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 Bana onu veriyorsun. <laughs> Aa, Joker sadık dostum var. Her şey yerli yerinde. Ya benim partici Doğan'ım vardı başka. Bebekliydi 5. seviye. Onu da mı uğurlamış? Yoni. Yoni. Hadi. Umarım fotoğraflarımı silmemiştir. Daha dün atmıştım. Dün atmıştım. Hatırlıyorum. Silmiş. Takipçimle fotoğrafım vardı. Arkadaşımla fotoğrafım vardı. Bir hafta önce fotoğrafımı bırakmış sadece. Ben dün de fotoğraf çekilmiştim. Hello Kitty'li şey masa, Hello Kitty'nin mutfak vardı. Onun arkasında da, onun önünde de fotoğraf çekilmiştim. Allah kahretsin ya.
Paramı da harcamış. Daha neye bakayım ki? Ben bunun intikamını almazsam. Arkadaşlar isterseniz video çekerim. Ben çünkü çekmesem bile gireceğim. İstiyorsanız çekerim. Bu video tutarsa falan çekeceğim. Umurumda değil abi ya. Umurumda değil. Ben de onu gireceğim. Onun ayıcıklarından uğurlayacağım. Ben kendimle arkadaştım mesela. Onu mu aldım? Arkadaş isteklerimi reddetti mi? 20'den fazla arkadaş isteklerim vardı benim. Ay ya. Uf ya. Tipimi değiştireyim bir. Ya. Ya. Niye olmuyor bu? Ha. Oyunlarıma bir şey yaptı mı? Ne olur yapmasın. <laughs> Evim. Evim, evim dop doluydu. Evim, evim. Evim, evim. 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 TikTok kullanıyordum eskiden. Burada Pinka ile video çekiyordum. Belki beni görmüşsünüzdür. Ki görmemişsinizdir büyük ihtimalle de. Burada video çekerdik Pinka ile. Pinkay bu arada az önce neşeleyecek bebek. Hasta olurdu. Sonra o hesabım ihlal yedi. 3000 takipçim vardı TikTok'tan. 3000. Ay kız korktum. Buğulamış evime. Oyunlarımı bozduysa cıngar çıkartırım. Bunları bozamaz zaten. Bunları şu üçünü bozmaya yemez. Buna bakacağım bir. Bu çevrim içi değil de. Umarım bozmamıştır. Umarım. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ben ne yapayım burada? Bunları mı yapayım burada? Benim burada podyumum vardı. Podyum yürüyüşü yapıyordum ben burada. Burayı da bozmuş.